ZWCAD Plus 2014 Pro içerisinde yüzey komutlarını kullanarak daha önce çizmiş olduğumuz katı model parçalarının yüzeylerinde çeşitli işlemler gerçekleştirebiliyoruz. Bu videoda bütün temel yüzey komutlarını birlikte anlatmaya çalışacağız. Solid tab'i altında Solid Editing panelinde bulunan Face komutlarını kullanarak, örneğin Move Face komutunu kullanmak suretiyle ekranımızda bulunan bir katı modelin yüzeyini ileriye doğru taşıyabiliyoruz. Şöyle yüzeyi seçtim, Enter tuşuna bastım ve şu noktadan tutup şöyle yukarıya doğru kaldırıp herhangi bir yere tıkladığımızda yüzeyi bu tarafa doğru almış olduk. Bir tür nesneyi uzatmış oluyoruz Move komutunu kullanarak. Tekrar Move komutuna girdim. Yine bu yüzeyi seçtim. Enter tuşuna bastım ve bakın içeriye doğru geri şöyle çekeceğim. Tıklayabilmek için Object Snap'leri de kapatmam gerekiyor. Şöyle yapalım. Evet. Şöyle çizgiyi seçtim. Bakın geriye doğru aldığımda Move işlemi gerçekleşiyor ve yüzeyi daraltmış oluyorum. Daha önceden çizmiş olduğunuz, tabi bu kare bir parça, çok basit, yüzeyini yeniden çizerek de yapabilirsiniz bu işlemi ama karışık geometrilerdeki parçalar için gerçekten işlemi çok kolaylaştıran bir komut. Taper Face komutunu kullanarak yüzeyimize bir açı verebiliyoruz. Burada yapacağımız işlem komuta girdikten sonra yüzeyi seçmek ve Enter tuşuna basmak. Şimdi bir taban noktası belirliyoruz. Şu şekilde ve açımızı belirteceğimiz alan şu alt tabanı taban çizgisi olarak varsaydık. Burada 5 derece yazıp Enter'ladığımda bakın bu taban çizgisi boyunca açı oluşturulmuş oldu. Peki şuradan yukarıya doğru bir açı verme işlemi gerçekleştirseydik nasıl yapacaktık? Taper Face'e girdik. Yüzeyimi seçiyorum. Enter tuşuna bastım. Şuradan yukarıya doğru açının ilerleyeceği yönü seçiyorum. Taban çizgisi oldu benim için burası. Bu taban çizgisinde mesela 10 derece yazıp Enter'ladığımda gördüğünüz gibi taban çizgisinin 10 derece açıyla yana yattığını görebiliyoruz. Extrude Face komutunda da biraz önce göstermiş olduğum Move komutundaki gibi parçanın yüzeyini, en son yüzeyini, kesitini seçiyoruz ve burada istediğimiz değer belirterek mesela 120 yazıp Enter'ladık. 120 birim uzatabiliyoruz. Burada Move komutunda sadece paralellik boyunca hareket ettirebiliyorduk ama biliyorsunuz Extrude komutu içerisinde path dediğimiz yol seçimi de var. Dilersek bir yol varsa veya açı verme işlemi gerçekleştirmek istersek her yerde Extrude komutuna bakarsanız Extrude işlemi gerçekleştirirken açı verebiliyorduk. Bir yol takip ettirebiliyorduk.
Burada onlardan da faydalanabiliyoruz. Copy face komutunu kullanarak tabi gene söylüyorum, kare için kopyalamak çok mantıklı gelmeyebilir ama bunun karışık geometride bir parça olduğunu düşünürseniz en son çalıştığınız yüzeyden bir kopya almak için copy face komutunu kullanabilirsiniz. Parçayı seçip dışarıya doğru şöyle tıkladığınızda bu yüzeyin birebir aynısı kopyalanmış olacak ve bunun üzerinde istediğiniz işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Extrude işlemi yapabilirsiniz veya şöyle parça yüzeyini istediğiniz yere taşıyarak istediğiniz işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Evet. Offset face komutu da yine copy face gibi bir noktadan bir başka noktaya doğru offsetleme işlemi gerçekleştirebiliyor. Mesela parçayı seçtikten sonra 100 yazıp enter'lıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yüzeyi bir move komutundaki mantıkla aynı işlemle gerçekleştiriyoruz. 100 birimlik yüzeyi öteye doğru kopyalamış oluyoruz bir nebze. Burada değersel olarak bir işlem gerçekleştirmiş oluyoruz. Örneğin yüzeylerin hepsinde bir yükseltme işlemi gerçekleştireceksek mesela şu yüzey ve şu yüzeyi enter dedim. 10 deyip enter'ladığımda her iki yüzeyi de eşit olarak 10 mm büyüt amacıyla kullanabileceğimiz offset komutu gerçekten katı modelde bizlere ciddi anlamda kolaylıklar sağlayan bir komut. Color face komutunda da parçanın yüzeyinde şöyle farklı renkler kullanmak istiyoruz. Her defasında yanlış yüzeye tıklıyorum. Evet. Enter tuşuna bastım. Mesela bu yüzeylerin kırmızı olmasını istiyorum. Burada seçim işlemi gerçekleştirerek kutuya bir renk verebiliyorum. Daha çok biz bunları başka bir projenin içerisinde uyarı amaçlı kullanabiliyoruz mesela bazı durumlarda. Bu yüzeyler referans yüzeyidir veya temas yüzeyidir vesaire gibi şeyleri anlatabilmek açısından bizim için gerçekten kullanışlı bir komut. Eğer gerekirse tabii farklı amaçlarda da kullanabilirsiniz. Sadece yapacağınız işlem yüzeyi seçmek ve istediğiniz rengi bu yüzeye atıyor olmak. Yüzey komutlarına Solid Editing başlığı tabinden ulaşabiliyorsunuz. Solid tabi altında Solid Editing panelinde bulunan Face komutları içerisinden istediğinizi tıklayarak seçebiliyorsunuz ve çalıştırabiliyorsunuz. Söylemiş olduğum gibi komuta tıkladıktan sonra yapacağınız işlem burada yüzeyi seçmek ve daha sonra istediğiniz komutu çalıştırabiliyorsunuz. Bu komutlar da bir Solid Editing komutu olduğu için Solid Edit komutu altından da erişebiliyorsunuz. Solid Edit'e girdikten sonra burada tabii ki yüzeylerle çalıştığımız için Face'i seçiyoruz. F yazıp Enter'ladınız ve burada Extrude, Move gibi yüzey seçeneklerine de ulaşabiliyorsunuz ve komutlarınızı buradan çalıştırabiliyorsunuz. Bu dersimizde ZWCAD Plus 2014 Pro içerisinde yüzey komutlarının nasıl çalıştığını öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.